Merhabalar hanımlar hepiniz Elişi sepetim youtube kanalıma hoş geldiniz. Ee, bu güzel türbentimi hanımlar bu kombinlediğim güzel renklerimle e, ağır bir model çalışacağım bugün. Hemen şöyle e, zemin rengimi iğneme alayım modelimize başlayalım. Evet hanımlar şöyle alt tarafımı hazırlamıştım. Şöyle hanımlar ara yolum bu şekilde olacak. Hemen nasıl yaptığımı göstereyim. Burada hanımlar sayarak 15 tane boş zürafa bırakacağım. Hemen şöyle 16.sına sabitledim. Şöyle şu alttaki ipi de aldım. Hemen şu fazlalıktan kurtulayım. Şöyle minik bir pırpır pır hanımlar. Üstü aldım. Tekrar bir tane daha hazırlıyorum. Şöyle hanımlar en tepesine iki sıra çıktıktan sonra üçüncü sırada iki tane pırpır pır yapıyorum. Bu şekilde. Hemen şöyle bir tane boş zürafa atlayarak ikincisini sabitliyorum. şöyle ipimi biraz gevşekçe bıraktım tekrardan yandakine geçiş yapıyorum Şöyle en tepesinden iki tane pırpır pır alıyorum. Bir tane boş zürafa atlayarak ikincisini sabitliyorum. Bu şekilde. Şimdi bu şekilde hanımlar 7 adet hazırlayalım şunu devam etmeyeceğim şurada hazırlamıştım bu şekilde hemen şöyle yeşil ipimi iğneme alayım modelimize devam edelim Evet hanımlar şöyle yeşil ipimi aldım arada hanımlar 15 tane boş zürafa bırakmıştım hemen şu yeşil ipimi şöyle fazlaca tuttum şu kenarda 5 adet boş zürafa bırakıp 6. sana sabitleyeceğim şu ipi alta yürüteceğim hemen şöyle tutuyorum dört tane boş sürafa geçeceğim Hemen şu fazlalığı keseyim. Şöyle geriye aldım. Bu şekilde sayım bir olana kadar devam edeceğim. Şöyle tepesini biraz şöyle genişçe bıraktım bu şekilde. Hemen şöyle içinden geriye doğru sabitleyeceğim. Şöyle hanımlar yuvamın içine 3 minik zürafa hazırlıyorum. Yaprağını hazırlayalım modelimizin. Bu şekilde. Hemen şöyle geriye aldım. burada tekrardan aynı yere batıyorum bir tane artırma işlemi yapacağım Şöyle hanımlar başta bir de sonda artırmalar yaparak sayımızı 5'e çıkaracağız. bu şekilde sayım 5 oldu hanımlar hemen şöyle eksilteceğim tekrar aynı yere batıyorum bu sefer artırma değil hanımlar pırpır hazırlayacağım şekilde sayım 1 olana kadar devam edeceğim. Son olarak şöyle tepesine de bir tane pırpır asılıyorum. Bu kadar arkadaşlar. Hemen şöyle ipimi keseyim. Ee, zemin rengimi iğneme alayım. Ya şöyle. lacivert ipimi iğneme aldım. Şu yol geniş yuvamın içine hanımlar var. Sabitliyorum. Şurada ipimi bol aldım model ağır olduğu için bazen yetmeyebiliyor hemen şöyle 3 tane zürafayla başlıyorum şöyle hanımlar renk koyu olduğu için umarım anlaşılır oluyordur Şöyle hanımlar yorumlarda elimle çok kapattığım söyleniyor. Ee, ben bu şekilde alıştığım için bu şekilde yapıyorum. Şöyle tutmasam elimle yapamıyorum. Bu şekilde. Hemen şöyle geri aldım. İlk yaptığım surafama sabitliyorum. Burada hanımlar kenarlarda artırma yapmayacağım şöyle ortadan artırma yapacağım hemen şöyle tekrardan ortadaki sürafama batıyorum burada artırma işlemi yapacağım bu şekilde 3 sayımı koruyacağım. Tekrardan ortadakini aldım. yine bir tane artırma işlemi yapıyorum şöyle hemen şöyle kenardan da tekrardan bu şekilde hanımlar 4 sıra çıktım hemen şöyle son yaptığım içinden aldım sabitliyorum şöyle geridekine sabitliyorum şöyle genişçe bir yuva hazırlıyorum bu şekilde hemen şöyle tekrardan içinden aldım bir sık iğne ile geçiş yapıyorum ve bunun içine iki tane sura fazla Şöyle geriye attım. Burada bir tane artırma işlemi yapıyorum. Hemen burada da bir tane artırma işlemi yapıyorum. Bu sayede say sayım 3 olacak hanımlar. Şöyle kaydığına bakmayın. Yuvanın içi doldukça Topalanacaktır. Şu anda sayım üç hanımlar. Hemen şöyle tekrardan ek başa aldım. Tekrardan bir tane artırma yapıyorum. Evet hanımlar şöyle göstereyim. Sayım 4 oldu. Şöyle yuvamın içine iniş yapıyorum. Şöyle bu ipimi çok sıkmıyorum hanımlar. Tekrardan iki tane zürafayla başlıyoruz. şu kayayı hanımlar yaptığım gibi şunu da tamamlayacağım bir tane daha hazırlayacağım toplamda yuvamın içine 3 tane hazırlamış olacağım hemen hızlıca onları da hazırlayayım Evet hanımlar şöyle 3 tane hazırladım toplamda 3 tane hazırladık hemen şöyle ters çeviriyorum Şöyle şu ipimi ayarlıyorum. Şöyle bu bolluk yeterli. En baştakine sabitliyorum. Tekrar ön yüzüne çevirdim. Hemen burada bir tane artırma işlemi yapıyorum. Şunu bir sökeyim hanımlar. Evet hanımlar ilk başta hemen şurada bir tane artırma yapıyorum. Şöyle zürafalarımı teker teker alarak zürafalar hazırlıyorum. Şöyle şu ip altta kalacak şekilde şöyle koyu olduğu için Görmekte zorlanıyorum. Evet hanımlar, şöyle dört tane surafa olduktan sonra şu ip hanımlar, şu kayayı hazırlarken bittiğinde iniş yuvama iniş yaptım. Şu ipi de alıyorum şöyle. Şöyle zürafaya dönüştürüyoruz. Hemen bir diğer kayama geçiş yapıyorum. Bu şekilde hanımlar sıra sonuna gelene kadar devam edeyim. Evet hanımlar şöyle sıra sonuna geldim. Hemen burada da bir tane artırma işlemi yapıyorum. Bu şekilde. Ve şöyle ters çevirdim hanımlar. Şöyle bir tur daha döneceğiz. Hemen şöyle ipimi ayarlıyorum. Genişlik yeterli. Şöyle ilk başa sabitliyorum. Şöyle bir tur döneceğim hanımlar. Yine aynı şekilde başta bir tane artırma yapacağım. Sonda da hanımlar bir tane artırma mı yapacağım? Ben bu sırayı da döneyim. Evet hanımlar şöyle sıra sonuna geldim sıra sonunda da artırmamı yaptım toplamda 6 tane zürafa oluştu 16 tane hanımlar zürafa oluştu hemen şöyle tekrardan ters çeviriyorum şöyle ipimi yine ayarlıyorum şöyle bu genişlik yeterli İlk başa bit diyorum. Şöyle ön yüzüne çevirdim. Burada artırma işlemi yapmayacağım. Şöyle iki tane surafayla devam edeceğim. Burada hanımlar filtişi yapacağım. Hemen şöyle filtişini hazırlayalım. Şöyle geriye aldım. Sayımı biri düşürüyorum. Şöyle en tepeye sabitledim. Evet hanımlar, burada bir diğer zürafaya geçiş yapmıyorum. Hemen şuradaki yuvamın içinden tekrardan sabitliyorum. Hemen şöyle bir tane daha göstereyim. Şöyle bir diğer zürafaya geçiş yaptım. İki tane hazırlıyorum. Şöyle geriye attım ipimi sabitliyorum. Tekrardan bir diğerine şöyle en de sabitleyeyim. Burada hanımlar tekrardan anlatayım. Bir diğer zürafaya geçiş yapmıyoruz. Hemen şu dibindeki yuvamıza. Bu şekilde hanımlar ben sıra sonuna kadar devam edeyim. Evet hanımlar şöyle keyimin tabanı hazır. Bu şekilde toplamda şöyle 3 6 7 tane kaya hazırlamışım. Sarı ipimi aldım. Hemen şöyle yuvamın içinden geçirip şu boşluğa sabitleyeceğim. Şöyle hanımlar sabitledim. Şöyle iyice sıkayım. Hemen şöyle alttan şu kayaların ortasından şöyle yuvamın içine Geçireceğim. Tekrardan şöyle kayaların arasına gelecek şekilde ipimi saracağım. Burada ipini çok sıkalım hanımlar. Şöyle gevşekte bırakmayalım. Şöyle sonuncusunu da geçirdim. Bu şekilde hemen şöyle tekrardan içinden aldım. Şu kenara sabitleyeceğim. Bu şekilde hanımlar. Hemen şu ipimi keseyim. Evet hanımlar, bu şekilde e, arasına da şu üç boşluğa da e, üç tane pırpır hazırlayacağım. Hemen şöyle sarı ipim iğnemdeyken ara model için şöyle şöyle bir şeyler düşündüm. Hemen onu göstereyim. Şöyle hanımlar, şu taraftan başlıyorum. Ben şöyle ilk pırpırıma sabitledim şu ipim altta kalacak şekilde bir diğer pırpırıma geçiş yapıyorum burada bir tane zürafa hazırlayacağım bu şekilde tepesini alıp sabitleyeceğim bu şekilde hanımlar hemen bir diğerine geçiş yapıyorum bu şekilde hanımlar bu taraftan başlarsanız şöyle dömlediğiniz için ip altta kalacaktır. Şöyle şu gelen ipin altta kalması için bu taraftan başlayıp ilerliyorum ben ara yollar için. Bu şekilde O kadar. Şu diğerlerine de gri ipimle devam edeceğim. Şu iplerimi de hanımlar kesip uçlarını da yakıyorum ben. Evet hanımlar şöyle fuşya ipimi iğneme ip aldım. Hemen şöyle motifimi yatırdım hanımlar. Şöyle ipim bu tarafta kalacak şekilde şu ortadaki hanımlar boş rafamdan şöyle sabitleyeceğim ve 3 tane pırpır aslayacağım şöyle bu boylarda boyunu istediğiniz gibi ayarlayabilirsiniz nasıl seviyorsanız bu şekilde hanımlar ben 3 tane pırpır pır hazırladım siz dilerseniz 4-5 nasıl isterseniz arasına kel olan da çalışabilirsiniz şu pırpırların yerine pırpır pır istemiyorum derseniz kel olan da çalışabilirsiniz bu şekilde hanımlar hemen şöyle keseyim evet hanımlar bu şekilde kestim yaktım hanımlar ee, bu şekilde hanımlar ben daha öncesinden modelimi tamamlamıştım. Hemen şöyle göstereyim. Evet hanımlar, modelimin bitmiş hali bu şekilde. Hemen şöyle de göstereyim. Bu şekilde. Şöyle tutarsam ekran görüntüsü almak isteyen olursa bu şekilde hemen şöyle hanımlar ayarlıyorum bu şekilde modelin arka kısmı da bu şekilde Hemen şöyle türbentimle uyumunu da göstereyim. Şöyle türbentim. Çok hoş hanımlar. Ayarlayamadım bir türlü. Bir saniye. Şöyle hanımlarım. Şöyle hanımlar arasını dildiğiniz kadar açabilirsiniz. Ee, benim için bu ara ideal. Nasıl isterseniz o şekilde ayarlayabilirsiniz. Bu şekilde. Şunu da şöyle tutayım. Evet hanımlar modelim bu şekildeydi. Beğendiyseniz beğeni yapmayı unutmayınız lütfen. Bir sonraki bir modelle görüşmek üzere. Hoşçakalın Allah'a emanet olun.